Evet arkadaşlarım, şimdi eğlenceli bir konuyla muhatabız şu anda. Düzgün çokgenler. Düzgün çokgenler dediğimiz konu öylesine baktığımız dörtgenlerden, yani sağa solu yamulmuş ya da sadece üst alt tabanı paralel olan dörtgenlerden ziyade düzgün çokgenler çok daha işlevsel. Şöyle ki düzgün çokgenlerin ilki tabii ki eşkenar üçgen. Düzgün çokgen dediğimiz şu düzgünlük arkadaşlarım tabii ki kenar eşitliğinden, yani kenar uzunlukları aynı olmasından, kenar uzunlukları aynı ve devamında açı ölçüleri de, açı uzunluk olmaz, ölçü olarak söylenir. Açı ölçülerinin de aynı olmasından kaynaklanır. Zaten bu ikisinin düzgün lafından çıktığını artık bildiğimiz için bize bu sorularda açı ölçüsü vermesini çok beklemeyeceğiz. Ya da açı ölçüsü vermişse kaç kenarlı olduğunu bulabilecek durumda olmamız lazım. Şöyle ki elimizdeki eğer düzgün üçgense, tabii düzgün üçgen diye bir saçmalık yok. Eşkenar üçgen çok daha kullanışlı bir adı. Dolayısıyla eşkenar üçgende bütün kenarlar eşit. Sen çok iyi biliyorsun ki açılar da 60'ar derece. Al sana düzgün bir çokgen. Kare, bunlar şimdi çok kullanıldığı için özel isim vermişler bunlara. Ama yazık, bundan sonrakilerin çok özel ismi yok. Kare bütün açıları 90 ve bütün kenarları eşit olan düzgün dörtgendir aslında. Başka düzgün dörtgen olmaz. Düzgün üçgen bir tanedir. O da eşkenar üçgendir. Hocam ikizkenar üçgen. Ya düzgünlük şeyle ilgili değil. Günlük hayattaki sıfatla karıştırma lütfen. Yani düzgün dediğimiz zaman açıları ve kenarları aynı olacak. Bunu bil, bu kadar. O zaman kare de düzgün bir dörtgen, açıları ve kenarları aynı. Ama düzgün dörtgen demiyoruz da kare diyoruz çünkü çok daha özel bir adı var. Örnek olarak mesela düzgün beşgen. Şimdi mesela bunun özel bir adı yok. Bundan sonraki şekiller hep şey diyeceğiz. Düzgün beşgen, düzgün altıgen gibi şekiller diyeceğiz. Düzgün beşgen dediğimiz şekil kaba tasvirle şöyle bir şekildir. Hani buradaki olayda açıların hepsi aynı olacak ve kenarların hepsi de arkadaşlarım aynı olacak diyebilirsiniz. Şimdi biz iki önceki dersimizde dörtgenleri işlerken çokgenlerin genel olarak açılarını nasıl bulacağını söylemiştik. Yani toplam açını nasıl bulacağını söylemiştik. Neydi o? Kenar sayısının 2 eksiği kadar içinde üçgen vardır. Yani beşgen de bu. İçinde 3 tane üçgen var. O zaman 3 üçgenin iç açılarının toplamı 540 derecedir. Ama bu düzgün bir şekilde olduğu için ben bu 540'ı 5 eşit açıya paylaştırabilirim. 540'ı hemen 5'e bölüyorsun. Diyorsun ki 108, 108, 108, her birinin 108 derece olduğunu artık doğuştan bileceksin bunu. Şimdi dış açılardan giderek çözebilirdim. Şimdi alternatif bir yol. Alternatif bir yol var. Alternatif bir yol var. Nedir o? Dış açıların. Dış açıların toplamı her zaman 360 derece değil miydi? Bunda 5 tane iç açı varsa 5 tane dış açı vardır. Böl 5'e. 360'ı 5'e böldün ne buldun? 72 derece buldun. O zaman sen önce bir açının dış açının 72 olduğunu bulup sonra 180'den çıkarıp iç açının yine 108 derece olduğunu bulabilirdin. Unutma. Unutma.
Ha, çizemeyeceğimiz kadar büyük şekiller. Mesela düzgün yirmigen ama söylesin bize. Düzgün olduğunu söylesin. Bu sıfatı başına koysun. Geometride bu sıfat çok kıymetli. Düzgün yirmigen. Ne soruyorsun bana? İç açı, dış açı, her şeyin sorsun. O zaman gelin uzatmadan pratik olarak çözelim. 360'ı hemen 20'ye böldüm. Çünkü dış açıları artık 360 derece, bunu bilmen lazım. 18 derece buldum. O zaman ben öylesine bir şekil çizdiğim anda şöyle hani gitsin böyle. Önemli değil. 360 dış açısının 18 derece olduğunu biliyorum. O zaman iç açısı, şu iç bölgede kalan açının da 180 eksi 18'den arkadaşlarım 162 derece olduğunu biliyorum. Olay bu. Biraz daha konuşalım. Bir kare çizdim mesela. Karenin bir köşesinden kaç tane köşegen geçiyor? Bir tane. Bir beşgen çizdim. Beşgenin köşesinden kaç tane işte efendim 3, 4, altıgen olsun hadi. Önemli değil. Bir köşesinden kaç tane geçti? 1, 2, 3. Bak dörtgen bir köşesinden bir tane köşegen geçti. Altıgen bir köşesinden 3 tane köşegen geçti. Demin çizemediğim beşgeni şimdi burada çizeyim. Beşgen. Beşgen çizdiğim zaman bir köşesinden şöyle 1, 2 tane köşegen geçti. Bakın bunlar arasında bir bağ var. Demek ki en kenarlı bir çokgen için bir köşesinden, bir köşeden farkında mısın? 3 eksi, 3 eksi, 3 eksi. O zaman n eksi 3 tane, n eksi 3 tane köşegen geçer diyebilirsin. Olay bu kadar net. Bu da var mevzumuz arasında. O zaman şunu da bulalım. Tüm köşegenlerini bulalım. Bir konveks çokgenin tüm köşegenlerini bulalım. Tüm köşegenler arkadaşlarım. Şimdi ben mesela altıgen çizerek devam edeyim şöyle. Düzgün olsun olması çok mühim değil ama konveks olması önemli şimdi. Bir köşesinden şimdi 1, 2, 3 tane geçti. O zaman buradan da 1, 2, 3. O zaman buradan da 1, 2, 3. Bütün köşegenleri için, bütün köşeleri için çizersem hani neydi? 6 eksi 3 tane köşegen vardı. Çarpımı kenarlarla çarpıyorum. Çarpıyorum ama farkında mısın? Bak az önce buradan bir tane çizdim. Döndüm buradan bir daha çizdim. Yani saydığım o köşegeni tekrar saymış oldum. O zaman bu saydıklarımı tekrar saymamak adına bulduğum bu sonucu da 2'ye bölerim. Yani 6 çarpı 3 bölü 2'den 9. Derim ki 9 tane köşegeni varmış derim. Eğer formül olarak bunu yazmam gerekirse, tüm köşegenlerin formülü için n çarpı n eksi 3 bölü 2 dek şeklinde tüm köşegenlerin formülünü de yazabilirim. Buraya bir not da yazmak istiyorum. Not şöyle olsun arkadaşlarım. Şimdi düzgün çokgen dediğimiz anda kaçgen olduğu çok önemli değil. Bu düzgün çokgenler büyüdükçe, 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 yani kenar sayısı arttıkça işte beşgen, altıgen, yirmigen, yüzgen, bingen şekil haliyle giderek neye benzer? Çembere benzer. Bu kesin. Çembere benzer bu şekil. O zaman biz hem dışında bunların çevrel çember olarak adlandırılan hem de iç bölgesi şöyle teğet olan iç teğet çember olduğunu bileceğiz. Hatta çemberlerin biliyorsunuz bir merkezi vardır. Çok düzgün şekiller ya, belki de en düzgün şekildir geometrideki. Bu merkez olarak bu koyduğum koca yuvarlak, çizdiğim koca yuvarlak hem çokgenin Hem içteki çemberin, iç teğet çemberinin yani, hem de dıştaki çemberin, yani çevrel çemberin hepsinin merkezidir, bunu unutma. Yani çember açı sayıları çizerken çokgenlerde bu çemberlerden de faydalanman gerekebilir. Son bir not daha. Bir çokgenin alanını bulmak istiyorsun. Mesela altıgenin alanını bulmak istiyorsun. O zaman bu çember merkezi, altıgenin merkezi mantığı var ya. Şunu çizersin. Dersin ki ben bu alanı bulayım kardeşim dersin. Bu alanı bulduktan sonra <coughs> düzgün ya bu. Bu alanı A dersem buradan çizdiğim bu alan da A'dır. Bu alan da A'dır. Bu alan da A'dır. Burası da A'dır. Burası da A'dır dersin. Ve tüm alanların eşit olduğunu görürsün. Bunun için de şuradaki açıların birinden faydalanmak mantıklı olur. Zaten tamamı 360 derece olacağı için içinde 6 tane bölge var. 366'ya bölünce de 60 dereceden yararlanabilirsin. Şimdi bakalım sorularımıza nasıl değinmişiz. Bir dış açısı 15 derece olan düzgün çokgenin bir kenarı 4 santim olduğuna göre çevresi. Gayet eğlenceli sorularımız var bugün. Dış açısından bahsetmiş. O zaman ne yapmam lazım benim hemen? Bu dış açı bilgisini sevgili arkadaşlarım 360 derece ile özdeşleştirmem lazım. 360 dereceyi hemen 15 dereceye bölüyorum ve diyorum ki 24gen bu ya. 24gen. Yani tam tersini düşün. 360'ı 24'e bölseydin kaç derece bulacaktın? 15 derece bulacaktın. O zaman 24gen. Bir 24gen düzgünse eğer bütün kenarları 4 santim olmaz mı? O zaman 24 tane 4'ten bahsediyoruz biz. Tabii ki şekli çizmemi beklemeyin. Çizmeyeceğim. <laughs> Hayali olarak 96 santim olduğunu söyleyebiliriz çevresinin. Öyle bir yeteneğim yok çünkü çevresini çizecek kadar. İç açılarının toplamı 1800. Bunu biliyorum ben. En kenar var. 2 eksiği kadar üçgen var. Her üçgen 180 derece. Aha da sana 1800 derece. Bu güzel denklemi düzenlersem 12 gen olduğunu yakalarım. Dış bükey çokgenin bir köşesinden, demin de formülde verdik. Artık ezberle o formülleri. 12 eksi 3 kadar, yani kenar sayısının 3 eksiği kadar köşegen geçer deriz. Bir dış açısı 20 derece olan düzgün çokgenin, bak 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 bak, aynı muhabbetleri. Temcit pilavı gibi tekrar ediyor. 360'ı 20'ye böldüm. Hemen 18 gen olduğunu yakaladım. Çok nazin işler bunlar. Çok basit işler yani. Çokgenin bir köşesinden kaç köşegen çizilebilir? Bir köşesinden köşegen çizeceksem 3 eksiği kadar köşegen çizerim derim ve geçerim. Evet arkadaşlarım. 12 kenarlı bir dış bükey çokgenin iç açılarının iki tanesi diktir. Şimdi probleme dönüştürmüş bak soruyu. 12 kenar. Şimdi açılardan bahsediyorsa muhtemelen beni o şeye götürecek. Açıların toplamı mantığına götürecek. O zaman hemen bir kenar verin, şu açıların toplamını bulalım. 12 eksi 2 10, 10 çarpı 180'den 1800 derecelik toplam iç açı var. Tamam.
Dış bükey konveks demek bu arada, bilginiz olsun. İç açıların iki tanesi dik açıdır. Yani 90'ımız var, 90'ımız var. Ama toplam 12 kenar ya, 12 açı olacak. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane daha açı yazacağım ben buraya. 90, 90'dan sonra. Ve hepsini 1800 dereceye eşitleyeceğim. Devam edelim. Diğer 10 iç açı birbirine eşitmiş. O zaman x, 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 hepsi x. 10 tanesi de x olacak. O zaman bakın denklem ne kadar güzel oldu. Yani şöyle oldu. 10x artı 180 eşittir 1800. At 180'i karşı tarafa ne olduk? 1620. Böl ona x eşittir 162 geldi. Yani o eşit olan açıların her biri 162 dereceymiş. Düzgün bir çokgenin arkadaşlarım, düzgün bir çokgenin bir açısının ölçüsü alfadır. Tamam, güzel. İç açısının ölçüsü alfadır. Alfa tam sayı olduğuna göre bu çokgen kaç kenarlıdır? O zaman biz 140 ile 150 arasında bir iç açı arıyoruz. Ben biliyorum bunu Ercan. Yani 144 olduğunu biliyorum ama şimdi öğrenci bilmiyor. Nasıl bilecek? Edemeyeceksin şimdi. N-2 çarpı 180 toplam iç açı. Ben bunu n'e bölersem bir iç açıyı bulurum. Bir iç açıyı bulurum. Bu iç açı da 140 ile 150 arasında olacak. Oho hocam çok karıştı ortalık. Evet, bu biraz çirkin oldu. Gelin daha pratik yapalım. Ama tersten düşünmeniz lazım. İşte bu pratikler sizi TYT'de başarıya götürecek. 140 ile 150 arasında iç açı varsa düş bunları 180'den çıkar burayı. Koca ifade 180'den çıkar. Demek ki dış açı da dostlarım 40 ile 30 arasında olacakmış. 30 ile 40 arasında olacakmış diyorsun. O zaman 360'ı 30 ile 40 arasındaki hangi sayıya bölersen tam bir sonuç elde edersin sorusunu soruyorsun. Hocam 40'a da bölsek olur, 30'a da. Ama 40 ile 30 arasında diyorum bak, uyuyorsun. Malak gibi uyuyorsun. O zaman aradaki sanırım 36 derece almak çok mantıklı olur. Tam bölünüyor çünkü. Ve baktığın zaman 360'ı 36'ya bölünce ben bunun ongen olduğunu görüyorum. Siz de görürsünüz inşallah bir gün. Altıncı soru. Evet, içe bükük saçma salak bir şekilde ama o kadar basit ki. Önce iç açıları yazalım. Alfa tamam, 90 iç açı değil, 270 iç açı. 120 iç açı değil, 240 iç açı. Ve baktığım zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane iç açı var. O zaman 7 eksi 2 çarpı 180 derece bunun toplam iç açısı. Hadi toplayalım. 150, 130 da burada 280, 330, 360, 360'ın üstünde 270 ne yapar? 630. 630'un üstünde 240 ne yaptı? 870. 870 bir de alfa var. Almadığımız bir şey var mı diye bakıyorum. 2, 4, 6, 7 açının hepsini aldım. Ve burası 5 çarpı 180'den 900 derece. 900, 870 ve alfa eşitse arkadaşlarım alfa eşit 30'dur. Tamam, verdiğim işte o düzgün çokgen formülleri, açı formülleri vardı ama devamında şöyle bir şey de var. Yani burada konveks de olsa, konkav da olsa açılarının toplamının kaç derece olduğunu çok iyi bileceksin sen.
N-2 çarpı 180'i konkavlı ve konveksle kullanabilirsin. İç açıların ölçüleri ardışık çift sayılı olan konveks beşgen. Bak beşgen demiş. O zaman beşgense hemen yazalım. 5 eksi 2 çarpı 180 yani 3 çarpı 180 540 derece. Baktığın zaman iç açıları ardışık çift sayılar. Yani birinci x dersem ikincisi 2 fazla olacak. Çift demiş ya, ikişer ikişer artacak yani. X artı 4, x artı 6, 5 açı olacak. 1, 2, 3, 4 ve x artı 8. Hepsini beraber 540'a eşitliyorum. Ritmik gittiği için ortası 540'ı 5'e böldüm 108 diyebilirsin. Büyük açı sormuş. 4 fazlası var. Pratik olarak konuşalım bunları. 112 artık konuşalım bunları pratik olarak. Ve devamında arkadaşlarım bir çokgenin iç açıları 130, 170 ve diğerlerinin her biri 150 derecedir. Çokgenin kenar sayısı. Çok tatlı bir soru. Çok tatlı bir soru. O zaman başlıyorum. Şimdi 130 var. Artı 170 var. Artı n kenarı olduğu için n tane açı olacak. İki açı burada. Diğer açılar n-2 tane açı çarpı 150 derece. Neyi buldum ben? Tüm iç açıların toplamını buldum. Bunun bir de formülü var yahu. Neydi o formül? N-2 çarpı 180. Al sana. Olay bu. Yani bu burada dursun. Bakın 300 burada dursun. 300 eşittir. At bunu karşı tarafa. Ne oldu? 30 çarpı n-2. Baktığın zaman n-2 10'a eşit olacak. N de buradan 12 olarak gelir. Kenar sayısının 12 olduğunu kütür kütür bulmuş olduk. Devam ediyorum. 9 numara soru. Düzgün sekizgen. Ha işte başlıyor olay. Bak yormayacağım güzel beynimi. Dedim ya sana çemberden faydalanabilirsin diye. Hemen çemberden fayda görelim. 360'ı çember için 8'e böldüm. Her bir yay şöyle 45 derece diyorum. Her bir parça 45. Hepsini yazabilirim ama bana esasen şu alfanın gördüğü yay lazım. 90'ı görüyor alfa. Ufak bir çıtır bir bilgi. Daha sonra çemberde göreceğiz bunları ama hani şu an tekrar ediyoruz. Kulak dolgunluğunuz vardır bence. Gördüğü yayın yarısı kadar bir açı vardır. O da 45 derecedir. Düzgün altıgen ve kare olarak verilmiş. O zaman karenin şu köşegeninin 45 olduğunu görelim. 45 ayırdığını görelim. Altıgenin bu en uzun köşegeni. Yani düşünsene altıgen, şöyle bir altıgen var karşında. Sen şunu çizdin. Altıgeni tam ortadan ikiye yarmadın mı? Bak sol tarafta 3, sağ tarafta 3. O zaman altıgenin iç açısı olan 120 dereceyi de 60'a 60 ayırdım demektir. Şurası 60 derece olacak. 45'te yukarı yazdım. Aklın yolu bir. Burası 15 derece olarak gelir. Çok eğlenceli olduğu için gayet hızlı geçiyorum. Yine çemberden faydalanacağım bir soru. Düzgün 12gen. Etrafında bir çember olduğunu hayal et. 360'ı hemen çemberi hemen 12'ye böl. Hem dış açı hem de herhangi bir yayın şurada 30 derece, 30 derece, 30 derece, 30 derece olduğunu gör. <coughs> Bak farkında mısın? X 30'u görüyor. X'in kolları 30'u görüyor. O zaman yarısı olacak demiştim az evvel. 15 derece. Y'nin kolları kimi görüyor? Y'nin kolları 60'ı görüyor. O zaman yarısı olacak 30 derece. 30 ve 15'in toplamını sormuş. Cevabımız da 45 derece. Düzgün altıgen işte uzunlukla ilgili bir ilk soru.
Diyor ki DT BT eşit. Tamam eyvallah. AF uzunluğu 4. AF neredesin? AF, AF, AF 4. Bir kenarı 4, 4, 4, 4 yazdım. Bakın şurası 120 derece altıgende. İkizkenar üçgen var. O zaman 30, 30 yazarım ben buraya. Şuraya kalan 90 derece olur. Niye? Çünkü 120 derece burası. Uyuyorsun. 30, 30, 20 üçgenine göre üçgenlerden burası 4 kök 3 olur. Yani 2 kök 3, 2 kök 3 paylaştırabilirim. O zaman al sana Pisagor. X'in karesi eşittir 4'ün karesi artı 2 kök 3'ün karesi. O zaman x de buradan 2 kök 7 olarak bulunur. Evet, sıradaki soru 13 numaralı soruya bakıyoruz. Düzgün beşgen verilmiş, EF uzunluğu 6. Bu 6 birazdan beşgenin bir kenarı olacak. Ben de 5 çarpı 30 diyeceğim ama onun beşgenin bir kenarı olduğunu görmek için arkadaşlar açı doldurmak gerekiyor. Açı doldurmak gerekiyor. O zaman başlıyorum. 108 derece tepe açısı. Kalan şurası ikizkenar ya, 36, 36 olur. Aynı mantıkla burası da 36, 36 olur. 36, 36 burası 72 ve dahi buraya kalan 72. Bakın oradaki üçgene, şu üçgene bakar mısınız? 72, 72 ne kadar tatlı. 6, 6, 6, 6. O zaman hepsi birbirine eşit şeklinde diyebilirim. Evet Ercan Bey, 14 numaralı soruya geçtiğimizde son sorumuzda düzgün altıgen 6, 4, 2 olarak verilmiş. K uzunluğu sormuş. Hemen şuradan diki çizerim ben yerinizde olsam, şuradan diki çizerim ve derim ki bu dikler beni cevaba götürecek. Bu son sorumuzda arkadaşlarım bana ED'yi 6 vermiş. ED neredesin? Bak bir kenarını 6 vermiş. Yazmamış çakal. O zaman biz yazdık bunu. 6 6'dan burası 6 kök 3. Devamında şuradan diki indiriyorum. Buradan diki indiriyorum diyebilirim. Her türlü cevaba gidebilirsin. Burası 2, burası 2 oldu. 6 olacaksa burası 2, burası 2, burası 2. Her taraf 2. Everywhere. O zaman burası 6 kök 3 dersem ben Pisagor var. 6 kök 3'ün karesi artı 2'nin karesi eşittir x'in karesi diyebilirsin. 108'e 4 ekledim. 112. 112'de yanılmıyorsam 4 kök 7 olsa gerek. Arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım, baktığın zaman buradaki Pisagor'u hızlı yaptık ama sizler eminim cevap bulabilirsiniz. Ve baktığımız zaman 15 numara son dedim, şapkadan tavşan çıktı. Ercan, farkında olmadık ama varmış. Peki, düzgün beşgenin eğlenceli bir sorusuyla karşı karşıyayız. EF2 FD demiş. Yani ben buraya 2K, buraya K diyebilirim. Beşgenin bir kenarı da 3K oldu. Hocam bunlar ne işimize yarayacak? Her tarafa aslında 3K, 3K, 3K yazabilirim ama şunu görmeni istiyorum. Düzgün şekillerle ilgili bazen yorumları kendin yapabilirsin. Yani mesela buradan diki indirmiş. Bu tam ortadan ikiye ayrılmış yahu. Bunun gelip sana birini ispatlamasına gerek yok. Bak geometrinin bütünü de böyle sallama ama bu şeklin çok düzgün olduğu ve ÖSYM'nin düzgün şekilleri düzgün çizmek zorunda olduğunu fark et. 3, 4, 5 günü belki düzgün çizmek zorunda değil ama 1,5K, 1,5K olarak yazdım bunu. Ve baktığımız zaman çok 1,5K'ya benzemedi ama idare edin.
Sol tarafla sağ taraf aynı. Aynıysa o zaman bak o kritik bilgi geliyor. Bu açıların da aynı olması lazım. Hocam sallıyorsunuz. Evet sallıyorum. Doğru. Ama düzgün şekille ilgili bu sallama yapıyorum. İspatlı yapılabilir. Lakin arkadaşlarım hiç onlara ihtiyacın yok. Çünkü düzgün şekillerde bu ufak göz yorumlarını kendin yapabilirsin. 3K'ya 12 gelmişse 4 katı, K'ya 4 gelir derim ve soruyu bitiririm. Bakalım şapkadan tavşan çıkacak mı? Aha, şapkadan tavşan çıktı. Bir tavşan daha. Hızlı yapalım. 8 3 burası 8 8 olacak. 16 soru hazırlamışız bu sefer. Fazla hazırlamışız. Normalde 10'da falan oluyordu. 8 8. Devamında burası 8 olacak. Buraya demin demiştik. 60 60 ayıracağını söylemiştik. O zaman 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı 4 ve 4 kök 3 arkadaşlarım. 8 8 hatır alan formülünü özel üçgenlere vermiştim sana. 8'in karesi kök 3 bölü 4 aynı eşkenar üçgen gibi davranabilirsin. 16 kök 3. Burası da 4 çarpı 4 kök 3 bölü 2'den 8 kök 3. 8 kök 3 16 kök 3 beraber 24 kök 3. Gayri yeter da. Devamındaki soruları da siz getirirsiniz arkadaşlar. Esen kalın.